Herkese merhaba canlarım, sütlerim, ballarım. Bugün sizlerle Lisa, Rose ve Jisoo hakkında konuşacağız. Abone olup videolarıma like atarsanız çok sevinirim. Bana destek vermeyi unutmayın. Hadi gelin uzatmadan videomuza geçelim. Bildiğiniz gibi Lisa Blackpink'in Instagram'da en çok takipçisi olan üye. Lisa yine güzel bir rekora imza attı. Lisa'nın iki gün önce attığı post sekiz milyonun üzerinde beğeni aldı. Lisa daha önce de sekiz milyonun üzerinde beğeni aldı. Yani bunu başarabilen ilk ve tek Koreli, aynı zamanda Taylandlı oldu. Şimdi gelin o posta bakalım. İkinci haberimiz Rose ve Jisoo ile ilgili bir makalede Rose ve Jisoo'nun iki bin yirmi bir Haziran ayı için Elle Kore'de beraber yer alacakları yazıyordu. Jisoo sekiz sayfa, Rose ise on sekiz sayfa olacağı yazıyordu. Şimdi o haberlere bakalım ballarım. Evet, ballı, sütlü, çikolatalı, tahinli, pekmezli, sütlaçlı aşkımın taze topları, bugünlük bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın lokmalarım. Sağlıcakla kalın, Blackpink'le kalın, hoşça kalın.
Blackpink.